Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta bilemediğiniz bir şeyler inceleyeceğiz. Haydi. Deneyelim. Like atıp abone olup beğenmeyi unutmayın. Şimdi senin aksesuarını inceleyeceğiz. Herhangi bir şey olur. Şimdi hem bir maçta şeyleri görelim. Hop hop hop. Ay, gösteremedim. Bunu açınca bakın neler oluyor. Pat diyor zaten. Vuruşunu da merak ediyorsanız gelin deneyelim. Uzağa geçelim. Kaç metreden atıyor? Pat. Bir 400'lerden vuruyor arkadaşlar. Gelin. Şuradaki posteri görüyor musunuz? O birinci anlatım. Gelin. Sonra şuradaki, ay yanlışa geldim. Şuradaki Bo'nun ayakkabılarını görüyor musunuz? Şu posteri görüyor musunuz? Onu ben biliyorum. Sonra şu galiba Nita'nın yeni gelecek kostümü. Vurunca şu kayboluyor gördüğünüz. Gördünüz mü? Kayboluyor.
Winning.
Başka neler gösterebilirim? Bakalım başka neler inceleyelim. Bir de bunun beraberliğini inceleyelim arkadaşlar. Ay ay, hayır hayır ya, yanlış vurdum. Bir onlar ya. Bir işte pardon diye. Arkadaşlar, böyle gizemli şeylerin gelmesini daha çok istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.